Şimdi tabii ki bu e, bizim açımızdan çok önemli. E, şöyle önemli, onu da söyleyeyim. Yani yüzde doksan malumunuz e, tamamen e, yerli ve milli. Bir de e, malumunuz e, motoru da yerli.
Hı hı.
İşin ilginç tarafı motoru da yerli. Yani o nedenle e, bu e, <laughs> bizim açımızdan çok önemli. E, beş yüz kilometre uzaklık, e, uzağa kadar gidiş e, önemli, önemli olarak hava kuvvetleri için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü hava kuvvetlerinin hedefleri uzaktadır. E, kara kuvvetlerin hedefleri yakındadır.
Hı hı.
Yani mesela tankın e, efendim e, topunun mermisi nereye gidecek veya topçunun e, mermisi nereye kadar gidecek? O mesafe içerisinde kara kuvvetleri veya deniz kuvvetleri, tabii ki füzeler de var. Ona hiçbir şey demiyorum ama genel olarak konuşuyorum.
Hı hı.
Kimse yanlış anlamasın. Hemen ya bizim de efendim işte şu kadar falan diye, füze menzili tabii ki daha uzun da ama genel olarak e, kara kuvvetlerinin e, yakın mesafe dövüşü, yani tankın tanka, efendim diğer zırhlı muharebe aracının zırhlı muharebe aracıyla falan e, efendim mücadelesi söz konusu olduğunda mesafeler az ama bizim hava kuvvetlerinin e, efendim e, çok uzak mesafelerde bizim hedefimizdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü düşman e, daima uçaklarını bize e, efendim en uzak mesafeye koyar ki o, o uzak mesafeyi biz vuramayalım.
Hı hı.
Yani mutlaka bir uçak gelebilsin de vurabilelim falan diye. Bu beş yüz kilometre güzel bir rakam.
Hı hı.
Yani e, Türkiye için çok güzel bir rakam.
Hı hı.
Efendim e, tabii ki görünmezliği konusunda e, küçük olması nedeniyle görünebilmesi çok zor. E, o nedenle karşı taraf efendim görecek de bunu vuracak da falan e, öyle e, bir ortam yaratıyor. Aynı zamanda ucuz. Ucuz. Yani şimdi bir uçağı gönderiyorsunuz. Uçağınızın düşmesi halinde yüz milyon dolar hemen gidiyor. Aynı zamanda belki pilot kaybına uğruyorsunuz.
Hı. Allah korusun.
Ama bu e, görünmezlik açısından bir e, avantajı var. Aynı zamanda da beş yüz kilometreye kadar gidiyor.
Hı hı.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Hı hı.
Yani e, çok önemli bir e, efendim proje olarak geliştirilmiş. E, Ankara'da malumunuz e, burada bir şirket konumunda, malumunuz İstanbul'da da motor üreten şirketimiz var.
Hı hı.
Böyle bir olay tabii ki çok önemli. Bunun tabii ki bakın geliştirilme istiyor devamlı surette. Şimdi ben mesela efendim Türk Hava Kurumu Genel Başkanı iken biz kendimiz yani kamikaze İHA amaçlı değil de rahatlıkla geri dönüp indirecek şekilde İHA üretiyorduk. Ben iki bin yılında efendim hava kuvvetleri özellikle kuşları kovmak için, malumunuz Meydanlardan uçuşa başlamadan önce helikopter uçururuz biz. Helikopter uçuşlarına e, yani bir şekilde çok masraflı olması nedeniyle benden Hava Kuvvetleri efendim Türk Hava Kurumu Genel Başkanı olduğum için efendim küçücük işte bu ne bileyim azap kadar e, <laughs> falan e, efendim benden kuş kovma aracı istediler.
Aracı.
E, ben kırk civarında ürettim. Ondan sonra bir e, F yüz dört motorunun sesini veriyor. Kuşlar korkuyor, kaçıyor. Dolayısıyla uçakları e, kuş çarpmasından koruma amaçlı kullandık. Yani biz bunları e, iki bin yılında da başlattık ama böyle geliştirme işte bakın her geçen gün gelişiyor. E, bunun gelişmesinin daha ilerisi var efendim. Onu da söyleyeyim. O da ne biliyor musunuz? E, bu tür araçların, bu tür araçların e, bu kamikaze çarpma usulünün dışında bir de hassas algılama sistemleri var. Bu İsrail'de var. Yani şimdi Haroplar var.
Hmm.
Ee, İsrail'in Haropları var. Diyelim ki biz sizin televizyonunuz çalışıyorsa çarpıyor.
Hmm, sensörlü.
Sizin televizyonunuz kapalıysa, yayın yapmıyorsa çarpmıyor. Yani siz oturdunuz, televizyonunuz var.
Ha.
Televizyonunuzu açtığınızda bu kafasında bekliyor, çarpıyor. Aynı şekilde onu söylüyorum. Bir hava savunma sistemi var. Radarını çalıştırdığı anda efendim kafasında böyle bekliyor üzerinde, hop geliyor çarpıyor.
Allah.
Yani e, bu sistemlere de biz inşallah ulaşacağız. Bu çok, bu da çok önemli bir nokta. Onu özellikle söylemek istiyorum. Bakın Azerbaycanlılar e, İsrail'le dört nokta dokuz milyar dolarlık anlaşma yaptı. Birçoğu bunlarla ilgili. Yani İsrail'den alıyorlar. Onun için e, o yüzden efendim İran e, fevkalade kızgınlığı var Azerbaycan'a karşı biliyorsunuz. Efendim e, İsrail'den silah alıyor, e, bize karşı kullanabilecek diye. E, İnşallah o gelişme noktasına da e, bu işler böyle. Dün e, bakın şunu da söylemek istiyorum. E, biz işte biliyorsunuz e, İsrail'den insansız hava aracı aldık, Heronları aldık. Hı hı. Daha evvel Gnatları Amerikalılardan aldık. Fakat İsrail'den aldıklarımızda çeşitli sorunlar çıktı. Ondan sonra e, Amerikalılardan hani Karadeniz'de düşen Reaper'ları istedik. Karadeniz'de geçenlerde düştü ya, Rus uçakları düşürdü ya. E, ondan sonra Reaper'ları istedik. Amerika Reaper'ları vermedi. Ama bakın şimdi Kamikaze İHA'ya kadar gittik. Ve Kamikaze İHA'nın yanı sıra e, malumunuz Kızıl Elma'ya gittik. Anka üçe gittik.
Ya.
Yani gittik oğlu gittik. Bizim şimdi onlara ihtiyacımız yok.
Ne güzel.
Bu işlerde de hep başlangıç çok önemli.
Bunlar çok önemli. Çok.
Evet, bu noktalardan adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi e, malumunuz bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en güçlü tarafı kara kuvvetleridir.
Hem efendim üretim açısından, milli ve yerli üretim açısından her türlü malzeme teçhizatını, silahını üretme açısından, hem personel olarak destekleme açısından şükürler olsun seksen beş milyon e, Türk insanı rahatlıkla destekleme imkanı buluyor kara kuvvetlerimizi. E, dolayısıyla en güçlü tarafımız o iken malumunuz her ne kadar deprem vesilesiyle Yunanistan ekibinin efendim Türkiye'ye gelip yumuşama gibi bazı şeyler görülmesine rağmen hala Türkiye ile malumunuz çekişmeler devam ediyor. En basiti söyleyeyim size, malumunuz Blinken efendim F on altılar verilmelidir, NATO için çok önemlidir demesine karşı neredeyse işte soru soran gazeteciler orada şunu söylediler. Efendim işte e, verirsek F on altıları Amerika olarak e, Türkiye işte müttefiklerine saldırmayacak mı diye sorusuyla karşılaşıldı. Hı hı. Yani onu söylemek istiyorum. Evet, bazı konular insan insanları olsun, ülkeleri, milletleri olsun yaklaştırıyor ama gene bazı insanlar için bir şey değişmiyor. Hala efendim Türkiye'ye karşı düşmanlık. Şimdi bakın, e, malumunuz Dedeağaç vesilesiyle e, Amerikan bayraklı üsler meydana geldi orada. E, önce limanı Amerikalılar aldı. Orası iki üç bin dönümlük bir yer. Hemen onun kuzeyinde havaalanı var. Orasını da aldılar. Aynı şekilde üç dört bin dönümlük. Onun kuzeyinde de yedi sekiz bin dönümlük e, bir şekilde atış sahasını Amerikalılar aldı. Yani oraya kendi bayraklarını diktiler. E, Biz hiç istemeyiz ama bir savaş söz konusu olursa yani Türkiye ile bir şekilde Amerikan bayraklı bir üslerle karşı karşıya geleceğiz. Yani bizim zırhlı araçlarımız geçtiği takdirde Dede Ağaç'ta durmak konumunda kalacak. Şimdi bu Zaha onun için önemli. Zaha bakın denizden gidecek, belki arkayı dolaşacak. Dede Ağacın arkasına gidecek.
Hmm. Hı hı.
Ondan sonra efendim gene bu Zaha efendim icap ederse, hiç istemiyoruz ama savaşmayı e, onlar istediği takdirde biz de kendimizi savunacağız tabii ki.
Gerektirecek bir şey olursa tabii ki.
E, Zaha ile ne yapacağız? Adalara belki çıkma yap, çıkarma yapacağız çok rahatlıkla. E, yani e, tarihi belgeleri incelediğinizde bazı şeyleri zaten görürsünüz. E, yani e, bir şekilde Amerikalılar Normandiya çıkarmasını yaparken e, bu şekilde araçları yok. Tankları bir e, efendim şekilde bindiriyorlar bir gemi gibi bir şeye.
Deniz aracına.
Ondan sonra onun iki tarafından iki tarafından muşambalar çıkıyor yukarıya doğru. Hı hı. Efendim işte gemi gibi bir şey oluyor, gidiyor.
Evet.
Ondan sonra tank oradan karaya çıkıyor. Yani e, bu şimdi bana göre fevkalade önemli. Şimdi bize karşı düşmanlık yapana e, biz e, efendim gereken cevabı veririz. Onun için Zaha e, bana göre çok önemli, onu belirtmek istedim. Hı hı. Bizde e, harp okulları kendi sınıfının e, bilgilerini verir. Hı hı. Ama daha sonra sınıf okulları vardır. Bu her üç efendim kuvvetin e, bilgileriyle donanmaya başlar subaylar. Arkasından harp akademileri olduğunda müşterektir. Kara, deniz, hava aynı okulda harp akademilerini okurlar. Hı hı. Daha sonra Silahlı Kuvvetler Akademisi'nde de yine aynı şekilde Karadeniz hava müşterek eğitim yaparlar. Hı hı. Yani o zaman zaten e, ben e, en az bir karacı kadar bilmek zorundayım. Bir kurmaysam, hı hı. bir stratejistsem e, bilmek zorundayım.
Anlıyorum.
Denizci kadar bilmek zorundayım. Yani hı hı. tabii ki hassas noktaları onlar kadar bilmeme imkan yok. Ama onlar da aynı şekilde e, bu konuda eğitim almış olanlar e, belirli ölçüde mutlaka belirli bilgiye sahip oluyorlar. Onu özellikle söylemek isterim.
Sayın Paşam, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin zaten kuvveti buradan kaynaklanıyor.
Şimdi burada tabii ki
Ee, sizin gibi değerli paşalarımızın, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin her bir neferinin ve unsurunun başarısının e, temeli belki de bu anlattığınızda.
teşekkür ederim.
E, Azap'tan bahsedelim mi biraz, ne dersiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii tabii ki memnuniyetle.